Mert öğretmeninin ona verdiği yandaki soruyu doğru cevaplıyor. Buna göre Mert'in verdiği cevap kaçtır? Hemen bakalım öğretmeninin verdiği soruya. dört bin doksan iki artı dokuz yüz yetmiş beş işleminin tahmini sonucunu sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak bulunuz. Şimdi sayılarımızı nasıl en yakın onluğa yuvarladığımızı hatırlayarak başlayalım. Ne yapıyorduk? Sayılarımızın önce birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki rakam beş ya da beşten daha büyükse bir sonraki onluğa, beşten daha küçükse bir önceki onluğa yuvarlıyorduk. İlk sayımıza bakalım. İlk sayımıza baktığımızda birler basamağında iki rakamı var. iki, beşten daha küçük bir rakam olduğu için dört bin doksan iki sayısını bir önceki onluğa yuvarlayacağız. Yuvarladığımızda dört bin doksan sonucunu elde ediyoruz. İkinci sayımıza bakalım. İkinci sayımızın birler basamağında beş var. Sayımızın birler basamağında beş olunca ne yapıyorduk? Bu sayıyı bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. dokuz yüz yetmiş beş sayısını bir sonraki onluğa yuvarladığımızda dokuz yüz seksen sayısını elde ediyoruz. Toplayalım bu iki sayıyı. sıfır, sıfır daha sıfır, dokuz, sekiz daha on yedi, on yedinin yedisini yazdık. Elimizde bir var. Not etmeyi unutmuyoruz. dokuz, sıfır daha dokuz, elimizde de bir vardı. dokuza bir ekleyelim. on, onun sıfırını yazdık. Elimizde tekrardan bir var. dört, toplanacak herhangi bir şey olmadığı için aşağı direkt inecek ama elimizde de bir vardı. Onu eklemeyi unutmuyoruz. dörde bir eklediğimizde beş. Yani Mert'in verdiği doğru cevap beş bin yetmiş.